Merhaba, Elektronik Arşiv kanalına hoş geldiniz. Braun beş serisi epilasyon cihazı incelemesi yapacağız. Cihaz sıfır. Ben bir saat falan önce elime geçti. Kutuyu açıp bir açtım kullanma kılavuzuna bakmak için. Kutusu bu şekilde. Açınca içinde kullanma kılavuzu çıkıyor. Başlıkları saklamak için torbası. Ürün şarjlı, şarj cihazı çıkıyor. Bazı modellerde fişe takılı, yani şarjsız olarak çalışıyor. Bu model şarjlı. Tam şarjdan sonra kırk dakika kadar kullanım sağlıyormuş. Önemli olan bir kural kullanma kılavuzunda yazan, şarj ettikten sonra bir sefer dolduktan sonra tam bitene kadar, şarjı bitene kadar kullanılması öneriliyor. Ondan sonra şarj olması lazım. Yani her kullanımdan önce şarja takmaya gerek yok. Şarj edip tamamen şarjı bitene kadar kullanmak gerekiyormuş. Direkt şarja takmıyoruz bir daha. Başlıkları içinden gelen, birazdan hangisinin ne işe yarayacağını söyleyeceğim. Başlık koruması bu. Temizleme fırçası ve cihaz. Cihaz yüz için kullanma uygun değilmiş. Şu an üzerinde takılı olan, geldiğinde takılı olan başlık buydu. Bu başlık masaj ve epilasyon, yani kılları sökmeye yarayan başlıkmış. Şu başlık ise bunu çıkarıp şunu takınca bu şekilde takılıyormuş. Bu başlığı takınca yeni alıştırma başlığı, ilk defa epilasyon yapacaklar varsa ağrısı az olsun diye kullanılan bir başlıkmış. Bunu kullanınca tıraş jeli ya da tıraş köpüğü kullanmasını öğreniyor. Yeni epilasyon yapmaya başlayacaklar için dört hafta bu başlığı önermiş. Bu başlık arasında geçiş yaparken şuradan sökülüyor. Ok işareti var. Buradan ayırıp takıyorsunuz. Bu tıraş başlığı, tıraş başlığını tak değiştirmek içinse şuradan basılıp tıraş başlığını takabilirsiniz. Siyah nokta şu çizgiye gelecek şekilde. Bu şekilde başlıkları takılıyor. Ürün tanıtımı bu kadar. Yorumlarda bakınca kullanışlı, beğenilen bir ürün olduğu için bunu seçtik. Epil beş serisi diye geçiyormuş.